Ey vücudu ile kaim, sıfatı ile zahir, esrarı ile mevcud olan Allah'ım! Bizleri açlıkla, yoklukla, hastalıkla, kibirlilikle, cimrilikle terbiye etme Allah'ım. Mekanı olmayanlara hayırlı mekan, evladı olmayanlara hayırlı evlat, rızkı dar olanlara bolluk, sıkıntısı olanlara da hayırlı kolaylıklar nasip eyle. Bizleri sana layık bir kul, Habibine layık bir ümmet, anne ve babamıza hayırlı bir evlat eyle. Ya Rabbi, bizlere Habibinin ahlakından, Hazreti Ebu Bekir Efendimizin cömertliğinden, Hazreti Ömer Efendimizin adaletinden, Hazreti Osman Efendimizin hayasından ve Hazreti Ali Efendimizin bahadırlığından, Eyüp Aleyhisselam'ın sabrından ve İbrahim Aleyhisselam'ın bereketinden, Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğinden ve İsmail Aleyhisselam'ın itaatinden ihsan eyle. Amin.